Evet sevgili arkadaşlar, tekrar merhabalar. Ee, şimdiki dersimiz trafik ve çevre bilgisi dersi. yirmi üç adet soru çıkıyor bu, bu dersten. Bu dersin önemini şöyle konuşabiliriz arkadaşlar. Trafiğin içerisinde hareket edeceğimiz için yollarda, kavşaklarda, hmm, tali yollardan ana yollara çıkışlarda bunların kurallarını hepsinin bilmemiz gerekiyor. Polis hareketleri ne anlama geliyor? Levhalar ne anlama geliyor? Tehlike uyarı işaretleri hangileridir? Yasak bildiren işaretler hangileridir? Bilgi işaretleri hangileridir? İşte e, öngörülü sürücülük becerisi nedir? Yol hipnozu nedir? Bunların hepsini tek tek göreceğiz arkadaşlar. Ve sürecin sonunda çok daha bilinçli bir sürücü olduğumuzu inanın anlayacağız. Ve öğrendiklerimiz hayata geçirildikçe ne kadar iyi bir şey yaptığımızı da görmüş olacağız arkadaşlar. Duyarlı sürücü olmak, bilinçli sürücü olmak, kazaya meydan vermemek, bunun için önceden kazayı, kazanın olabileceğini öngörmek, bunlar beceri işleridir arkadaşlar. Bunları öğrendiğimiz takdirde emin olun çok daha güvenli bir sürüş sağlamış olacağız arkadaşlar. <clears throat> Özür dilerim. Dilerseniz hemen anekdotumuzu verdikten sonra dersimize başlayalım arkadaşlar. Başarılar diliyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açmayı, beğenmeyi unutmayın. Bu bizim için neden önemli arkadaşlar? Bu platformu kurmamızdaki amaç zaten bu arkadaşlar. Trafik kazalarını bir nebze olsun azaltabilecek bazı ufak nüanslarla da olsa bilgi aktarabilmek. Amacımız, misyonumuz, vizyonumuz bu arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Okuduğunuz her bir kitap sizde başka bir dünya yaratır. Başka dünyalara kapı aralar arkadaşlar. Bunu da geçelim hemen. Mutlaka kitap okuyalım, ihmal etmeyelim. Şimdi trafik işaret ve işaretçilerinden başlıyorum arkadaşlar. Şimdi kavşağa yaklaştığımız takdirde eğer polis varsa arkadaşlar, polisin dedikleri geçerlidir bizim için. Onun e, talimatlarını dikkate alıp öyle hareket etmemiz gerekiyor. Artık sorumluluk polistedir, ışıklı cihazda değil arkadaşlar. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer polis yoksa zaten ışık var değil mi? Işıklı cihaza uyacağız. E, onlar yoksa tabelalar bize yol gösterecek veya yol çizgileri en sonda bize yol gösterecek arkadaşlar. Sıralaması bu şekilde bunun.
Gelelim polis hareketlerine. Polis hareketleri arkadaşlar zor değil. Yeter ki biraz biraz dikkatli bakalım arkadaşlar. Şimdi baştaki iki görsele bakalım. Trafik görevlisinin önünde ve arkasında duran araçlar beklemek zorunda arkadaşlar. Kol hizası veya omuz hizasındaki araçlar geçişlerini sağlarlar arkadaşlar. Şimdi bu bu şekilde de olsa aynıdır. Bu şekilde olsa da aynıdır arkadaşlar. Trafik polisinin, beni polis olarak görün mesela. Yüzüme veya enseme bakan araçlar durmak zorunda, beklemek zorunda. Yan taraflar yani omuz veya kol hizasındakiler geçişlerini tamamladıktan sonra arkadaşlar trafik polisi olduğum için ne yapıyorum? El kaldırıyorum. Elim gökyüzüne doğru uzanmışsa bilin ki bu dur demektir arkadaşlar. Bakın dur. Böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Her tarafa dur dedikten sonra araçların durmuş olduğunu görüyorum. Daha sonra bu sefer ne yapıyorum? Artık bunlara yol vermem gerekiyor değil mi? Yine yüzüme ve enseme bakan araçlar bekliyor. Bu sefer buradaki araçlara geçin diyorum. Hatta biraz da hızlı yaparak hızlı geçin diyorum birikme fazlaysa. Geçin. Bu şekilde arkadaşlar. Geç. Dur. Bunu öğrendik. Bunu öğrendik. Elim böyleyse arkadaşlar, yere paralelse o zaman da yine tek elim kalktığı için yolu kime verdim? Bu tarafa verdim. Bu elimle de yön belirttim arkadaşlar. Sağdan geçiniz dedim. Veya soldan geçiniz dedim. Sağdan geçiniz, soldan geçiniz. Dur, hızlan, yavaşla. Bakın yavaşla. Gelen arabaya yavaşlama işareti yapıyorum arkadaşlar. Ne kaldı başka? Yönde belirttik. Şimdi gelelim geceleyine. Geceleyin ne oluyor? Geceleyin arkadaşlar trafik zabıtasının aydınlatma yoksa yeterince arkadaşlar elinde bir reflektör olur veya bir fener olur. Bu fenerle yol gösterir. Bu fenerle yol gösterir. El yere paralel olduğu zaman ne oluyordu? Geç oluyordu değil mi arkadaşlar? Geç. Geç.
Bu elimi böyle yaptım. Diyelim yere paralel bakın. Ne yaptım? Soldan geç. Bunu elime aldım. Sağdan geç. Bunlar geç arkadaşlar. Geceleyin geç demek. Geceleyin geç. Böyle yaparsam soldan geç. Böyle yaparsam sağdan geç. Böyle yaparsam geç. Bir de geceleyin dur var. Bakın el nereye gitti? Gökyüzüne. Bunu da böyle yaptım reflektörü, değil mi? Işıklı cihazı. Bu sefer ne yapıyorum? Dur. Dur. Bu elimi kaldırdım. Değil mi? Solda dur. Bakın şöyle. Bu el yine yukarıya bakıyor. Yanağıma doğru yanaştırıyorum. Solda dur. Veya bu şekilde de olabilir bakın. Genellikle böyle arkadaşlar. Dur. Diğer elimle de yön belirtiyorum. Solda dur veya sağda dur diyorum arkadaşlar. Daha sonra trafik akımını kesme var. Çapraz bir şekilde elimi kaldırdım. Trafik akımını kesiyorum. Yani yolun kapandığını gösteriyorum. Yol kapalı arkadaşlar, gelmeyin diyorum. Bu yol kapalı. Yani arkada bir şeyler oldu. Yol kapandı. Yol çökmüş de olabilir, kaza da olmuş olabilir. Yol kapalı demek. Bekleyeceksiniz veya alternatif yolları deneyeceksiniz. Bir de mesaim bitti, ben eve gidiyorum. Artık bundan sonra ışığa tabisiniz var. Şu. Bakın. Şu. Yani ben eve gidiyorum demek bu. Acıktım diyor, ben eve gidiyorum. Mesaim bitti, çoluk çocuğum bekliyor. Artık bundan sonra siz ışıklara tabisiniz. Yeşil yanınca geçersiniz. Hoşça kalın diyor. Bu. Tamam mı? Daha başka var mı? Dur mesela yaptık değil mi? Solda dur. Sağda dur. Bu gündüz için. Sağda dur veya solda dur veya sağa yanaş dur, sola yanaş dur gibi anlaşılır.
Bakın sola yanaş dur diyor mesela arkadaşımız veya solda dur diyor. Gelelim düdüğe. Poliste düdük var değil mi arkadaşlar? Uzun bir şekilde düt uzun uzun çalıyorsa arkadaşlar eli de yukarıdadır zaten. Bu ne anlama geliyordu? Dur anlamına geliyordu. Eğer kesik kesik çalıyorsa düt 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 geç. Geç anlamına geliyordu. Artık bunu da biliyorsunuz. Şimdi yolun trafik e, trafiğe açık olma haline baktığımız zaman arkadaşlar bu şekilde hangileri iki, üç, bir, dört neyse hangi araçlar durmalıdır, hangi araçlar geçmelidir? Şöyle bir düşünün arkadaşlar. Tamam. iki ile dört numara polisin yüzüne ve ensesine bakıyor. O zaman onlar ne yapacak? Bekleyecek arkadaşlar. bir ve üç numaralı araçlar geçiş hakkını kullanacaklar. Çünkü yolu onlara vermiş oldu. Hangisi trafik görevlisinin geceleyin dur işaretidir? Durda ne vardı? El yine gökyüzündeydi ve reflektör nereye geliyordu? Yanağına doğru geliyordu. Bakıyoruz <laughs> burada. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Yanağına doğru geldi. Bu geceleyin dur anlamına geliyor. Kırmızı dur, sarı hazırlan, yeşil geç demekti değil mi arkadaşlar? Aralıklı yanıp sönen sarı ışık aşağıdakilerden hangisiyle aynı anlamı taşır? Bakalım. Dur, kontrol et geç. Yavaşla, kontrol et geç. Direkt geç, dur, yeşili bekle. Hangisi olabilir arkadaşlar? Eğer sarı ışık fasılalı bir şekilde yanıp sönüyorsa o zaman bu yavaşla geç demektir. Bakın yavaşla, şöyle bir kontrol et yolu. Birileri geçiyorsa yol ver onlara. Ondan sonra sen geç. Eğer kırmızı yanıp sönüyorsa arkadaşlar dur. Geçen araçlar varsa onlara yolu ver. Ondan sonra kontrollü bir şekilde geç. Yani sarı ışık yanıp sönüyorsa yavaşla, kontrol et, geç. Kırmızı ışık yanıp sönüyorsa dur, kontrol et, geç anlamına geliyor arkadaşlar. Hemen geçiyorum. Durla aynı anlamı taşıyor. Kırmızı ışık yanıp sönerse, sarı ışık yanıp sönerse bu da yol verle aynıdır. Bakın yol ver. Bu levhanın ismi yol ver levhası. Tali yolda olduğunuzu e, size anlatıyor arkadaşlar. Yani ana yola göre biraz daha önemsiz bir yoldasınız siz. O bakımdan trafik ana yoldakinin hakkıdır. Onlar o yolu kullanırlar. Yol boşaldıktan sonra siz kontrollü bir şekilde geçişinizi yaparsınız. İşte sarı ışık yanıp sönüyorsa yavaşla, kontrol et, geç demekti. Yol verle aynı anlama geliyordu. Şimdi şekildeki gibi ışıklı trafik cihazında sarı ve kırmızı ışığın birlikte yanması sürücüye neyi bildirir? Kırmızı ile sarı birlikte yanıyor. Bu ne demek arkadaşlar? Birazdan yeşil yanacak. Yani yol trafiğe açılacak demek. Bakalım. Yolun trafiğe açılmak üzere olduğunu bildiriyor. Eğer ki yeşille sarı birlikte yanmış olsaydı birazdan kırmızı yanacak demek olacaktı. O zaman da yolun trafiğe kapanmak üzere olduğunu işaretleyecektik. Bu durumda nedir doğru cevabımız? Yol trafiğe açılmak üzere, birazdan yeşil yanacak demek. Aralıklı yanıp sönen sarı ışık aşağıdakilerden hangisiyle aynı anlamı taşır? Bakıyoruz. Sarı ışık yanıp sönüyorsa yol ver levhasıyla aynı anlamı taşıyordu demiştik. İkaz mahiyetinde olup yanış sırasına göre yolun trafiğe kapanmak veya açılmak üzere olduğunu gösterir. Bu ışık yandığında emniyetle durulamayacak kadar yaklaşılmış ise normal geçiş yapılır. Aksi halde yaya geçidi işgal edilmeden durulur. Yukarıda verilenler ışıklı trafik işaret cihazında yanan hangi ışığın anlamını içerir? Ne diyor arkadaşlar? İkaz mahiyetindedir. Yani yol trafiğe kapanmak üzere veya açılmak üzere. O zaman ortadaki ışıktır değil mi arkadaşlar? Kırmızıyla sarı birlikte yanıyordu. Yeşille de sarı birlikte yanıyordu. Ortak nokta, nokta neydi? Sarı ışıktı değil mi? Demek ki sarı ışık yanıyorsa arkadaşlar ya trafik kapanacak ya da açılacak. Biraz sonra yeşil de yanabilir, kırmızı da yanabilirdi. Hatırlarsanız böyleydi. Şimdi şunu da hatırlatmadan geçmeyeyim arkadaşlar. Bakın, siz sarıdayken ışığın artık direklerine gelmişseniz durmak e, problem ola-, olacaksa geçişinizi yapacaksınız. Aksi takdirde duramayacak mesafede olduğunuz için geçişini yapacaksınız. Aksi takdirde duram, e, durabilecek durumdaysanız, yani sarı yanıyorken siz daha uzaktaysanız kesinlikle geçmemelisiniz. Durmak imkanınız varsa durmak zorundasınız arkadaşlar. Bilginize sunulur.
Şekildeki trafik ışığı ne anlama geliyor arkadaşlar? Bakın, sağa dönüş yeşil yandığına göre sağa dönüş serbest demek. Ama direkt gidişler, değil mi? Bekleyecek, dur anlamına geliyor. Kırmızı ışık kuralına uymasak ne oluyor? Geriye doğru bir yıl içerisinde üç defada otuz gün, altı defada kırk beş gün, dokuz defada altmış gün ehliyetimize el konulur. Bu ehliyeti geri almak için de arkadaşlar psikoteknik değerlendirmeye gireriz. Ardından psikiyatri uzmanından da olumlu rapor almadan biz tekrar trafiğe çıkamıyoruz arkadaşlar. Burada önemli olan arkadaşlar kırmızı ışık ihlali yapmamaktır. Cezanın çok önemi yok burada arkadaşlar. Birine zarar vermek, birini sandalyeye mahkum etmek, birinin ölümüne sebep olmak toplum hakkına girer arkadaşlar. Yani evi besleyen birini vurduğunuzu düşünsenize, beş nüfusa bakıyorsa bir toplumu yok etmiş oluyorsunuz. O bakımdan lütfen kırmızı ışık ihlali yapmayalım arkadaşlar. Cezası var nasıl olsa öderim değildir bu mevzu. Bu mevzu arkadaşlar insanların hayatıdır. Gelelim trafik levhalarına. Trafik levhalarında arkadaşlar konuyu anlayabilmek adına bölümlendireceğiz. Tehlike bildiren işaretler vardır. Yasak bildiren işaretler vardır. Mecburiyet bildiren işaretler vardır. Bir de bilgi işaretleri vardır. Şimdi arkadaşlar, eğer bir uyarı levhası tehlike bildiriyorsa yapmamız gereken nedir biliyor musunuz? Yavaşlamak. Hızımızı düşürmek arkadaşlar. Kontrollü geçişimizi yapmak. Tehlike uyarı işaretleri arkadaşlar üçgendir. Üçgen. Bakın üçgen. Bunlar tehlike uyarı işaretleridir. Bize ne diyor biliyor musunuz? Aman dikkat. Aman dikkat. Değil mi? Aman dikkat. Aman dikkat dediğine göre ne yapmamız lazım? Hızımızı düşürmemiz lazım. Şimdi tek tek bunları inceleyelim arkadaşlar. Sağ tehlikeli viraj. Aman dikkat, viraj var diyor. Ne yapıyoruz? Yavaşlıyoruz.
Hatta biraz daha sağa yanaşmakta fayda var arkadaşlar. Ve virajlarda öndeki aracı sollamak tehlikelidir arkadaşlar. Öndeki aracı geçmeyelim virajlarda. Bu çok önemlidir. Sakın bunu ihmal etmeyin arkadaşlar. Karşıdan gelen aracı göremediğimizden başımıza iş açarız. Kaza yaparız. İnsanların ölümüne, kendi taşıdığımız canların zarar görmesine sebep oluruz. Bu kolay bir şey değil. Vicdani bir sorumluluk gerektiriyor. Sola tehlikeli viraj. Bakın bu kuyruğu, bu da ucu. Bu sağa, bu da sola tehlikeli viraj demek. Bir de sağa ve sola tehlikeli ama aynı zamanda devam eden viraj demek. Bakın sağa tehlikeli devamlı virajlar. Sağa tehlikeli devamlı virajlar. İşte buralarda da özellikle arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şu. Biz viraja girdikten sonra arkadaşlar çıkacağımızı düşünürken virajdan bir anda başka bir viraja giriyoruz. En tehlikeli viraj levhası budur arkadaşlar. Bu tür yerlerde insanlar çok fazla kaza yapıp çok fazla ölüme sebebiyet veriyor. O yüzden mutlaka buna dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü viraj bitmiyor, yeni bir viraja giriyoruz. Bu da bizim yavaş, dikkatli ve sağdan gitmemizi gerektiren bir levha. Ve öndeki aracı asla virajlarda geçmiyoruz arkadaşlar. Bu bilgileri neden veriyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Sınav kazanmak için uğraşıyorsunuz değil mi? Ama bunları bilmeden de bu sefer kaza yaptığınız zaman birçok şeye sebep oluyorsunuz. Maddi hasarı geçtim. Bir sürü maneviyatımıza zararlı, fiziksel olarak vücudumuza zararlı arkadaşlar. Mutlaka bunları öğrenmemiz, bilinçli bir sürücü olmamız gerekiyor. Tehlikeli eğim, tehlikeli eğim. İnerken veya çıkarken vites küçültmeyi gerektiren eğimlerdir bunlar. Vitesimizi inerken de çıkarken de küçültmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu yüzdelik oran arkadaşlar, bakın şu siyah alanlara söyleyelim önce. Siyah alan dağ yamacıdır diyelim. Yamacın tepesi burası, alt ucu burası. Yamacın tepesi burası, alt ucu burası. Eğer yüzdelik oranlar, bakın yüzdelik oranlar. Bu rakam değişebilir. yedi olur, beş olur, on iki olur. Yüzdelik oran yamacın başındaysa, yani tepenin başındaysa, daha sonra rakam geliyorsa bu aşağıya doğru iniş demektir arkadaşlar. Ama yüzdelik oran Yamacın dibindeyse, başlangıcındaysa, yani en alttaysa, daha sonra rakam varsa bu da çıkış olduğunu bize bildiriyor. Bir tüyo olarak aklınızda kalsın soruda çıkarsa. Her iki taraftan daralan yol. İki taraftan yol daralıyorsa arkadaşlar geçiş kolaylığı sağlamalıyız. Yani karşıdan gelen araca da geçiş kolaylığı sağlamalıyız. Bunun ne anlama geldiğini daha sonra göreceğiz arkadaşlar. Sağdan daralan yol, soldan daralan yol. Burada ne diyor? Aman dikkat edin, bakın yol daralıyor. Karşıdan gelenle çarpışmayın. Aman dikkat edin, bu yolun sonunda açılan köprü var. Açılan köprüye denk gelebilirsiniz. Yavaşlayın diyor. Burada ise bu yolun sonu deniz veya nehir kıyısında bitiyor. Arabayı denize atmayalım, yüzdürmeyelim. Dikkatli olmamızı söylüyor, yavaşlamamızı söylüyor. Kasisli yol. Kasisli yol nedir arkadaşlar? Eğer aracımızda yumurta varken bu yoldan geçiyorsak yumurtayı kırarız yüksek hızlarda. Arabanın aksını kırarız. Aksını hatırlıyor musunuz? Bağlantı noktaları tekerle, e, diferansiyelden tekerleklere değil mi? Geçişi sağlayan demirdi değil mi? Şöyle. İşte o da zarar görür. Rot başları da eğilebilir. Bunlar zararlı. Okul geçidi elbette yavaşlamamız gerekiyor. Okul geçitlerinde hız limiti otuzu geçemez. otuz kilometreyi geçemez. Bakın burada ne diyor? Aman dikkat, bisiklet geçebilir. Aman dikkat, çocuklar geçebilir. Aman dikkat, yetiştirilmiş hayvan yani ehli hayvan geçebilir. Aman dikkat, vahşi hayvan geçebilir. Aman dikkat, ileride yol çalışması var. Aman dikkat, ışıklara yaklaşıyoruz. Aman dikkat, havaalanının alçak uçuş yapılan yerlerinde vardır bu levha arkadaşlar. Uçağın rüzgarına kapılmayalım diyor. Alçak uçuş havalimanı yaklaşımı levhası. Yandan esen rüzgar. Bu da arkadaşlar derin vadilerin olduğu yerde, özellikle yükseklerdeysek yılın bazı mevsimlerinde müthiş bir rüzgar eser. İşte o rüzgar arkadaşlar arabamızın dengesini bozar. Direksiyon hakimiyetimizi elimizden alabilir. Hele biraz daha hafifse kullandığımız araç tehlikeli sonuç doğurabilir. Bu levhayı gördüğümüz zaman da yine ne yapıyoruz? Yavaşlıyoruz. Zaten üçgen olan neydi? Tehlike bildiriyordu ve bize yavaşlamamızı, dikkatli olmamızı tembih ediyordu. İki yönlü yola çıktık.
Aman dikkat! Kontrolsüz kavşağa girdik. Dikkat! Bu levhayı gördüğünüz her yerde arkadaşlar, şunlar, siz neredesiniz? Ana yoldasınız demektir. Ana yol levhasıdır bunlar. Bu küçük kulakçıklar ne olabilir? Bunlar da arkadaşlar ana yola ileride tali yoldan katılım olacak demek. Ara yollardan ana yola bir giriş olacak. Her an araba yola çıkabilir demek istiyor burada. Ana yol, tali yol kavşağı levhası. Bu da aynı şekilde ana yola sağdan veya soldan katılım olacak demek istiyor. Bunu da geçtik. Gelelim dönel kavşağa. Dönel kavşak da arkadaşlar kendi içerisinde kuralları olan bir e, şey arkadaşlar. Kurallar bütünü. Onu daha sonra ayrıntılı anlatacağız. Kontrollü demiryolu geçidi. Demiryolu geçidi, demiryolu geçidi, demiryolu geçidi, demiryolu geçidi. Bu kontrollü olan, bunlar da kontrolsüz olan. Demiryolu geçitlerinin e, üçgen levhanın içerisinde bahçe çiti varsa bu şekilde bilin ki demiryolunda hemzemin geçidi var değil mi? Ba- bariyer var. Bariyer kalkıyor, iniyor. Tren geldiği zaman iniyor, tren geçtiği zaman kalkıyor. Araçlar işlerine bakıyor. İşte bu kontrollü demiryolu geçidi anlamına gelir. Bunlar ise kontrolsüz demiryolu geçididir. Yani bariyer yok demek. Bu arkadaşlar çift hat var. Demiryolu geçidi aynı zamanda iki hatın olduğu bir geçittir diyor. Bu levha ise arkadaşlar bakın ince uzun üç tane kırmızı bant var. Bu kırmızı bantların her biri yüz metre anlamına gelir. Yani demiryolu geçidine ne var? üç yüz metre var diyor. üç yüz metre sonra demiryolu geçidine gireceğiz. yüz metre gittikten sonra bu levhayla karşılaşırız. Demiryolu geçidine iki yüz metre var. Demiryolu geçidine yüz metre var demek istiyor. Köprü yaklaşımı levhaları. Yani köprülerin olduğu yerlerin tepelerinde, başlarında bu levha vardır. Yani köprüden gireceğiz. İki yandan yol daralmış oluyor. Burada geçiş kolaylığı sağlamamız gerekiyor. Daha sonra göreceğiz onu. Engel, yol çalışması varsa, oraya geçilemiyorsa engel işareti bu şekilde konulur arkadaşlar. Refüj başı ek levhası. Ee, ana yolların, ana yolların sağında veya solunda refüj var değil mi? Demir bariyerler var. Otoyollarda, şeyler arası yollarda. Değil mi arkadaşlar? Demir bariyerler var. Bu demir bariyerlerden Şehir merkezine ayrılacaksak, tali yola gireceksek arkadaşlar, eğer ana yoldan tali yola gireceksek o demir bariyerler kesiliyor geçişe izin vermek için, değil mi? O demir bariyerler kesildiği zaman başlarına bu refüj başı ek levhaları konulur ki yansıma yapsın fosforlu olduğu için oraya çarpmayalım diye, önlem olsun diye refüj başı ek levhası konuluyor arkadaşlar. Dönüş adası ek levhası. Ada nedir arkadaşlar? Trafikte ada yolcu veya yük indirip bindirmeye yarayan duraklardır. Yolcu veya yük indirip bindirmeye yarayan yerler. İşte oralarda arkadaşlar girerken, o adaya girerken bu levhaları görürüz. Düşük banket. Aman dikkat yine, değil mi? Bakın üçgen daha devam ediyor. Düşük banket. Düşük banket ne demek arkadaşlar? Asfaltı yapmışlar, yapmışlar, yapmışlar. Asfalt yükselmiş. Toprak zemin ne olmuş? Yani şevbaşı aşağıda kalmış. Şevbaşı aşağıda kaldığı zaman da arkadaşlar tekerimizin biri oraya düşebilir. O zaman ne olur? Direksiyon hakimiyetimizi kaybederiz. İşte o bakımdan düşük banket levhası var. Gizli buzlanma. Bakın bu da gizli buzlanma. Ortam sıcaklığı dört derece ve altına düşen yerlerde arkadaşlar, özellikle kışının, kışın soğuk olan bölgelerin hepsinde arkadaşlar sabahları dikkatimizi çekmek için gizli buzlanma levhalarını görürüz. Bunlar da yine neydi arkadaşlar? Viraj levhalarıydı. Devamlı viraj, yine tek viraj veya tehlikeli viraj yön levhası. Yani bu yöne doğru tehlikeli veya bu yöne doğru tehlikeli levha demek.